Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tane tane pirinç pilavı tarifi vereceğim. Tüm püf noktalarıyla hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle pirinçlerimizi bol suda yıkamakla başlıyoruz. Bol suda iyicene yıkıyoruz ki fazla nişastasını atsın. Sonrasında şöyle bir kabın içerisine alıyoruz ve sıcak su ekliyoruz. Sıcak suyun içinde de bir 15-20 dakika, eğer vaktiniz varsa yarım saatte bekletebilirsiniz. Bir yandan şöyle pilav tenceremizi alıyoruz ve pirinçlerimiz yeteri kadar sıcak suda bekledi. Suyunu iyice süzdüm. Ardından tencereme şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Öteki tereyağını da en son üstüne ekleyeceğim. Toplamda bir yemek kaşığı tereyağı kullanmış oldum. Çok az bir miktarda sıvı yağ ekledim ki tereyağımız yanmasın. Bu arada malzemelerin net ölçüsünü açıklamadan bakabilirsiniz. Oraya her zaman yazıyorum. Sonrasında şöyle şehriyemizi de ekliyoruz. Ve şöyle kavuralım güzelce köpürene kadar. Tuzu da ekliyoruz tabi. Bu aşamada tereyağı, sıvı yağ, şehriye ve tuz dördünü ekliyoruz ve kavuruyoruz köpük köpük olana kadar. Bakın yavaş yavaş köpükler çıkmaya başladı. Şehriyem de azar azar pembeleşti. Henüz daha istediğim kıvama gelmedi. Biraz daha kavuruyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla da yakmayalım. Bir tane küp şeker ekliyorum. Bu pilavımıza hem çok güzel tat katacak hem de parlaklık verecek. Ardından suyunu süzdüğümüz pirinçlerimizi ekliyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. Tabii ben burada hızlandırdım ama normalde siz bu kadar hızlı kavurmayın yani. Dikkatli bir şekilde pilavı kırmadan. Evet, sonrasında şöyle birkaç damla limon suyu ekliyorum. Tekrardan bir iki kavuruyorum.
Son olarak ilk başta koymadığımız, yani yarısını koyduğumuz tereyağımızı da ekliyoruz. Ve şöyle toplamda 2 su bardağı suyumu da ekliyorum. Soğuk su ekledim. Ilık su da ekleyebilirsiniz. Çok fark etmez. Ama eğer soğuk su eklerseniz pilavınız yavaş yavaş daha güzel pişecektir kısık ateşte. Sonrasında suyu döktükten sonra kesinlikle bu aşamayı yapın. Kaşığınızla pirinçlerin üstüne bastırın ki topak topak durmasın. Çünkü suyu döktüğümüz anda pirinçler toplanıyor. Sonrasında da karıştıramayacağımız için şimdiden şöyle bir iki karıştırıyoruz. Bu kadar yeterli. Ve şimdi kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz. Ara ara kontrol edelim. Şimdi ben kontrol ediyorum. Ve kameradan net görünmese de hala çok az az bir suyu var. Ve şöyle bir çok hafif bir delik açıyorum, bakıyorum. 1-2 dakikası daha var. Sonrasında kapatacağım. Evet, bu kadar yeterli. Pirincimizi ocaktan aldık. Bakın gayet güzel suyunu çekmiş. Şimdiden tane tane gözüküyor. Ve şöyle temiz havlu kağıdımızı aldık. Üstüne koyduk, kapağıyla kapattık. Demlenmeye bıraktım. Yaklaşık 20 dakika kadar oldu. Bakın pirinçlerimiz tane tane gerçekten. Gayet de güzel pişmiş. Asla çiğ değil. Hem çok güzel pişmiş, hem lezzeti çok güzel, hem tane tane gördüğünüz gibi. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiç korkmadan yapabilirsiniz. Şöyle de bir kase yardımıyla ters çevireceğim. Bakın pirincinizi alırken pilavınızı bu şekilde dikkatli bir şekilde yavaşça alın. Çok böyle karıştırmayın yani. Bakın kaşıkla alıyorum. Sadece 1-2 düzlüyorum ve kaseme alıyorum. Bu arada baldo pirinç kullanırsanız daha pilavınız iri iri olur. Ben her zaman onu kullanıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ve tabağa koyup ters çeviriyorum. Ve çıkardım. Bu kadar basit. Bakın.
Tane tane kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.